Murat Bey, bu menüdeki yemeğiniz bu değil.
Ben diyorum bakın.
Allah kahretsin.
Ormana gelmiyor musun yani? Son kararın mı? İyi, ben de yalnız giderim.
Aylin, trekking'e geliyorsun değil mi?
Evet.
Sevindim. Akşama da gitar çalarız, dans falan ederiz.
Olur.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya hadi sallanmayın biraz, koşun ya. Ağaç olduk burada. Koş. İyi misin? İlacın nerede? İlaç. İyi misin? Oğlum niye koşturup duruyorsun?
Sen dedin.
Ya sen benim dediğim her şeyi niye yapıyorsun? Kendi kafanı kullansan oğlum biraz. Kucağıma falan alayım mı? Tamam hadi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Okuldakiler trekking'e çıkacaklarmış.
Neye çıkacaklarmış?
Doğa yürüyüşüne çıkacaklarmış.
Akşam da çadır kurup kamp yapacaklarmış. Ben de gidebilir miyim?
Hayır olmaz.
Neden?
Evet, neden?
Kural iki, yabancılarla sıkı fıkı ilişkiler yok.
Aynen.
Kuralları bazen esnetebiliriz.
İyi, ben de okula gitmeyeyim o zaman.
O kadar esnemiyor maalesef. Boşuna çekiştirme. Ya söz veriyorum kimseyle sıkı fıkı ilişki kurmayacağım. Çok dikkat edeceğim, yemin ederim. Lütfen izin verin.
Tamam olur tamam.
Nasıl olur ya?
Teşekkürler Mehmet abi.
Baba, anne,
Ben çantamı hazırlamaya gideyim o zaman.
Sen gitmiyor musun?
Gitmiyorum ben.
Nasıl gitmiyorum oğlum? Kız kardeşini yalnız mı göndereceksin? Dağda kurdu var, kuşu var, ayısı var.
Üf, tamam gideriz ya. Hayırdır? Taşınıyor musun? Kızım altı üstü bir gece kalacağız. Ne yapıyorsun ya?
Ya sana ne benim çantamdan?
Bak Aylin, öldüm desen taşımam ben o çantayı. Şimdiden söylüyorum.
İyi be, sana kalmadık. Benim gücüm kuvvetim yerinde çok şükür.
İyi, ben söyleyeyim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.